Bazı söylentiler var. Hı. Özellikle hükümet medyasında e, bu ara biraz neredeyse sıkça diyebileceğim şekilde dillendirilmeye başlandı. E, işte Kemalistlerin darbe hazırlığı içinde olduğu, darbe yapacakları falan şeklinde bir. Bu tanıdık bir suçlama. Şeyden sonra, on beş Temmuz'dan sonra Amerikan kaynaklı bazı çevreler, e, yayınlar, açıklamalar, özellikle Michael Rubin'in açıklamaları bu yöndeydi. Birkaç ay gecikmeyle birlikte hükümet medyasında bunların de, e, değerlendirildiğini ya da tekrarlandığını gördük. Ben biraz önceki soruyu size sorarken size yönelik bir şey olabilir mi derken hem gerçekten teorik olarak sordum hem de aklımın arka planında, zihnimin arkasında bunlar vardı. Yani bunlar sebepsiz gündeme getirilmez. Dolayısıyla acaba e, dumanı görüyorum, acaba ateş var mı diye anlamaya çalışıyorum. E, sizin kafanızda böyle bir ihtimal var mı?
Rubin tayfası bunlar. Esas darbeci onlar. Bakın buradan söylüyorum. Efendim Kemalistler darbe yapacak, Kemalistler darbe yapacak e, diye o A K P e, basınında yazı yazanlar var. İsimlerini bile anmayacağım. Çerden çöpten adamlar hepsi. Ondan sonra. Onlar darbeci. Neden darbeci biliyor musunuz? Yani darbeci olduklarını bile bilmeyen darbeciler. Zavallı adamlar. Neden darbeci? on beş Temmuz'a bakalım. Eğer Vatan Partisi darbeye karşı sağlam durmasaydı o darbe başarılı olurdu. Bunu söyleyen ben değilim. A K P yöneticileri ve kamuoyu önünde söylediler, ekranlara söylediler. Ne dediler? Aydınlık e, Vatan Partisi olmasaydı bu darbe başarılı olurdu dediler. İşin gerçeği bu. Peki şimdi siz bu darbelere karşı Vatan Partisi'nin direnişini zaafa uğratmaya çalışırsanız ve hedef olarak Vatan Partisi'ni alırsanız işte o zaman darbe olur. Ve o yazıları yazan, o çerden çöpten şahıslar, çerden çöpten diyeceğim onlara. Çünkü vatana karşı büyük bir e, <laughs> ya, bilinçsiz bir ihanetin içindeler.
Ben kendi iradeleriyle yazdıklarını düşünmüyorum.
A K P'nin bakın e, bir tane yukarı yok, bir tane yukarı yok.
Yukarıdan işaret almadan. Bakın A K P medyasındaki işleyişi biliyorum. Tamam.
Bakın e, A K P, iki tane A K P var. Bir Abdullah Gül Davutoğlu A K P'si var. Bir de Tayyip Erdoğan A K P'si var. Bunlar Abdullah Gül Davutoğlu A K P'sinden sonuç itibariyle Fethullah'tan işaret alan adamlar. Yani o işareti nereden alacağını bile fark edecek çapta adamlar değil. Nereden aldığını işareti fark etmiyor onlar. Ama o oradan dolaşıyor, şuradan dolaşıyor, hiç ummadıkları adamlarla onlara doğru gelir. Ama ben böyle olaylarda istihbarata bakmam, merak da etmem nereden o işareti aldı diye. Şuna bakarım, nesnel süreçler, pratik.
Bugün Vatan Partisi'ne efendim Kemalistler darbe yapacak, Vatan Partisi bu darbenin merkezinde olacak diye Rubin'in ağzıyla Batı Atlantik merkezlerinden çıkartılan o dedikoduları veya kışkırtmaları dillendirenler kimden işaret alıyorlar? A K P içindeki Amerikancılardan işaret alıyorlar. Çünkü Vatan Partisi'ni etkisiz hale getirirseniz Tayyip Erdoğan'ı yersiniz. Bakın ben size bir formül veriyorum. Vatan Partisi'ni bugün Türkiye'de etkisiz hale getirirseniz A K P içindeki A K P'nin ağırlığını oluşturan Amerika'ya direnen kesimi kesinlikle devirebilirsiniz. Onun için Amerika bu siyaseti izliyor. Onun için Rubinleri piyasaya sürdüler ve e, yalnız Rubin değil. En sonunda Ekonomist'e kadar geldi olay. Yani Rubin hani hafif ya bunu, bunu niye ciddiye alıyorsunuz? Bu şeyin biri C I A e, sorumlularından bir tane adam. Bu adam ciddiye alınır mı dendi ama ne oldu? Ta Ekonomist'e geldi. Efendim Hollanda gazetelerine geldi, Belçika gazetelerine geldi. Bakın Belçika, Brüksel gazetelerinde bunu ben e, Rus e, gazeteci bana sordu. Oradan pardon bunu Hollanda gazetesi sordu N C R. O N C R'nin sorusu şuydu bana. Belçika, Brüksel gazeteleri e, NATO'ya tayin edilen, FETÖ'cüler kaçtıktan sonra NATO'ya tayin edilen Türk subaylarını Doğu Perinçek belirledi ve bunlar da orada Amerika'ya kafa tutuyorlar. E, buna ne diyorsunuz diye soru sordu. Yani Batı'da şimdi üretilen bu. E, Vatan Partisi, Amerika'ya direnen parti, ondan sonra etkili bir parti veya şu soruyu soruyorlar. Siz Ankara'da Binali Yıldırım'dan daha etkiliymişsiniz. Bunun sebebi ne? Bakın hep buralarda kışkırtmalar var. Yani Vatan Partisi'nden, Doğu Perinçekler'den ne geliyor? Bir darbe tehlikesi geliyor. Bir darbe tehdidi geliyor. Bu tamamen uydurulmuş. Bir, bir kere şunu söyleyeyim. Biz kesin olarak darbeye karşıyız. Türkiye güzel bir yola girdi. Yani bugün darbe kadar Türkiye'ye zararlı hiçbir şey yok. Neden? Çünkü Türkiye parlamenter süreçler içerisinde e, önündeki sorunları çözecek bir yola girdi. on altı Nisan'da hayır çıkacak. Arkasından Türkiye e, içinde Tayyip Erdoğan'ların da olduğu bir milli seferberlik hükümetini konuşmaya başlayacak. İster erken seçim olsun, ister o parlamentoda olsun, sonuç itibariyle Türkiye daha geniş tabanlı bir hükümet yoluna girdi. Ve bu normal yollardan olacak, yasal yollardan olacak apaçık. Siz bu bunu Amerika nasıl önler? Darbe yaparak önler. İki kere de bunu denedi. Biri yedi Haziran ve bir Kasım seçimlerinde efendim H D P'yi meclise sokarak efendim Tayyip Erdoğan'ın çoğunluğunu keseceğiz, H D P'yi meclise sokacağız politikasına maalesef C H P'yi de alet ettiler ve e, denediler. Başarılı olamadılar. İkinci denemeyi on beş Temmuz'da askeri darbe yoluyla yapmaya kalktılar. Orada da başarılı olamadılar. Şimdi e, aynı çizgi son umutsuz çırpınışlarını yapıyor ve burada da kimi hedef alıyor? En başta Vatan Partisi'ni ve Doğu Perinçek'i hedef alıyor ve Tayyip Erdoğan'ı hedef alıyor. Bunları çok iyi görmemiz lazım. on beş Temmuz'daki denklemi çok iyi anlamamız lazım. O çerden çöpten o yazıları yazan Rubin'in tayfasına söylüyorum buradan. Rubin tayfası. Yani Rubin'in yazdığı aynı şeyleri yazıyorlar. Kemalistler darbe yapacak. Başında Doğu Perinçek olacak diye. Bunlar yalan. Hiçbir gerçek tarafı yok. Ama şunu hatırlatıyorum. Siz on beş Temmuz'da neredeydiniz? Eğer on beş Temmuz'da Doğu Perinçek'i, Vatan Partisi'ni e, suçlasaydınız o, o da o, ne olurdu? on beş Temmuz gecesi başarıya ulaşırdı. FETÖ darbesi başarıya ulaşırdı. Ve bana e, bir A K P milletvekili bize şunu söyledi. Dedi ki FETÖ'cüler A K P'den çok sizden korkuyor. Ve çok doğru. FETÖ'cüler A K P'den korkmaz çünkü uzun yıllar beraber geldiler ve hala o umudu taşırlar. Ya bunlar bizdendir. Eninde sonunda biz yeniden anlaşabiliriz falan. Ama kırk elli yıllık hasımlarını onlar çok iyi biliyor. Ve kimlerin onların karşısında Türkiye'yi, vatan bütünlüğünü, cumhuriyeti kimlerin koruduğunu çok iyi biliyorlar.
A K P cenahından karışık işaretler geliyor. Bir
Ama burada bir daha söylüyorum. Darbeye kesinlikle karşıyız. Bir e, Kemalist darbe ihtimali Türkiye'nin önünde sıfırdır. Öyle bir şey yok. Onlar çok yanlış. Bugün bütün Kemalistler, Cumhuriyetçiler, vatanseverlerin konumlandığı bir mevzi var. O da Amerika emperyalizmine karşı Türkiye'nin vatan bütünlüğüdür. İşte Fırat Kalkanı Harekatı'dır, FETÖ'ye karşı tavırdır vesaire. Ve o tavırda ne oldu? Şimdi bir yasal parlamenter yoldan Türkiye'nin önündeki süreçlerde Türkiye'nin sorunlarını çözecek bir milli hükümeti kurma umudunun belirdiği koşullarda kendisini gösteriyor. Şimdi o tavırda olan insanlar kalkıp da darbeden yana olur mu?